Evet hocalarım, kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi çok çok önemli bir konuya geldik. TASNİF dönemi. Arkadaşlar ben buradan bir tane soru bekliyorum. TASNİF dönemi tedvin döneminin devamıdır. Tedvin döneminde ne yapılıyordu? Arkadaşlar hadisler bir araya toplanıyordu sadece. Tasnifte ise kısım kısım, bölüm bölüm, işte konularına göre, ravilerine göre sınıflandırılıyordu. Ve bunların da alt başında eserler oluşuyordu. Bakın arkadaşlar TASNİF dönemi de meydana getiren eserleri biz musannef diyoruz. Ayrıca TASNİF döneminde ilk eser veren alimlerden bir kısmı hadisleri konularına göre sıralarken diğer bir kısmı ise arkadaşlar ravileri yani sahabeleri esas almış ve her sahabenin rivayetlerini toplayan kitaplar yazmışlardır. Şimdi konularına göre yazılan kitaplara biz CAMİ, SÜNEN, Musannef, MUVATTA ve Asar diyoruz arkadaşlar. TASNİF dönemimizde günümüze ulaşan en eski eser, derleme Mamer bin Raşid'in yazdığı El CAMİ adlı eseridir arkadaşlar. Unutmayalım. TASNİF döneminin en eski eseridir arkadaşlar. Şimdi aslında TASNİF dönemi bizde Etba'u Tabi'in döneminin karşılığıdır. Yani tabiinden sonraki tabiini gören alimlerin karşılığıdır arkadaşlar. Etba'u Tabi'in olarak tabi'in arkadaşlar mümin olarak tabiinden bir veya birkaç kişiyle karşılaşan ve Müslüman olarak ölen kimselere biz Etba'u Tabi'in diyoruz arkadaşlar. Bakın bu dönem yani TASNİF dönemi ve Etba'u Tabi'in dönemi hadis ilminin altın çağıdır. Unutmayalım. Şimdi arkadaşlar TASNİF döneminde biz ne demiştik? Konularına ve ravilerine göre diye eserler ayrılıyor demiştik değil mi? Konularına göre düzenlenmiş eserleri biz alel ebvab diyoruz. Ravilerine göre düzenlenmiş eserler ise alel rical diyoruz. Arkadaşlar tek tek şimdi biz bunları bir ele alalım. Şöyle sakin kafayla bir ele alalım. Konularına göre düzenlenmiş hadis kitaplarının alel ebvab arkadaşlar TASNİF dönemi kitaplarının hadis konularına göre gruplandırılan türleri şimdi aşağıda söyleyeceğim kitaplar, eserler arkadaşlar, başlıklar. Arkadaşlar tek bir konu hadisleri toplayan kitaplar, tek bir konuda. Mesela atıyorum imanla ilgili hadisler bir araya toplanıyor. Buna iman ile ilgili hadisler deniliyor. İkincisi ise birden çok alt konu barındıran tek bir ana konu yazılmış kitaplar. Mesela arkadaşlar kıyamet değil mi? Kıyamet ana başlıktır. Altında bahstır. Ondan sonra hesap günüdür, mizandır, dengedir. Bakın bunlar hepsi de arkadaşlar kıyametin alt başlığıdır. Böyle düşünebiliriz. Tartışma ve reddiye kitapları, muvattalar, sünenler, camiler, musannefler. Arkadaşlar şimdi tek tek bunları ele alalım. Tek bir konudaki hadisleri toplayan eserler neydi? Arkadaşlar bir tane konu seçiliyor. Onun üzerine toplanıyor. Hadisler de bir araya getiriyor, yazılıyor. İkincisi ise birden çok alt konu barındıran tek bir ana konudan yazılmış kitaplar. Az önce söylediğim gibi 3 tartışma ve reddiye kitapları. Bunlar isim olarak bilin yeterli arkadaşlar. Zaten başından ne olduğunu anlayabilirsiniz. Arkadaşlar muvatta. Bakın muvattalar Hazreti Peygamber'den gelen hadislerin yanında bakın. Hazreti Peygamber'in hadisleri var. Mevkuf dediğimiz sahabe sözleri var.
Bir de maktu dediğimiz arkadaşlar tabi'in sözleri var. Tamam mı? Bunlara biz arkadaşlar muvatta diyoruz. Bakın çünkü belirli ayırt edici özellikleri bilmezsek muvatta, sünenle karşı, cami, Musa hepsi karışır birbirine. Muvattalar Hazreti Peygamber sözün yanında mevkuf dediğimiz sahabe sözleri ve ondan sonra maktu dediğimiz sahabe sözlerini de içine alan kitaptır arkadaşlar muvatta. İmam Malik'in Muvattası da en önemli eserdir arkadaşlar. Sünenler ise ahkam hadisler denilen fıkhi içerikli hadisleri, bak fıkhi içerikli hadisler yer alıyor. İman, ibadet, muamelat, ukubat, edep, fedail, fiten gibi başlıklar yer alır. Sünenler sadece Hazreti bak sadece arkadaşlar Hazreti Peygamber'e ait söz, fiil ve takrirler vardır içinde. Nesai, Ebu Davud, İbn-i Mace ve Tirmizi'nin süneni önemlidir. Birazdan zaten bunların içeriğinde bahsedeceğim arkadaşlar. Musannef ise arkadaşlar bakın aşağı yukarı sünenlerle aynı. Ama aralarındaki fark ise arkadaşlar mevkuf ve maktu hadisler de içeriyor. Hoppa arkadaşlar muvatta ile zaten karıştı. Demek ki muvatta'da arkadaşlar konu olarak mesela ibadette olabilir, kıyamette olabilir, ahirette olabilir. Hepsi var muvatta'da. Sünenle musannef ne dedik? Bir de cami arkadaşlar bunlar daha çok içinde fıkhi hadisleri barındırıyor. Belirli ayırt edici özelliklerini sünenler arkadaşlar sadece Hazreti Peygamber'in sözleri vardır. Musannefler ise tamam yine fıkhi konular ama Hazreti Peygamber'in yanında tabi'in ve etba'u tabi'in de sözleri vardır. Yani mevkuf dediğimiz etba'u tabi'in değil pardon. Mevkuf dediğimiz sahabe ve maktu dediğimiz tabi'in döneminde sözleri içinde vardır arkadaşlar. Musannef'te arkadaşlar Abdurrezzak bin Hemmam Musannef ile İbn Ebi Şeybe'nin eni değil Ebi burası arkadaşlar. Ebi Şeybe'nin Musannefi örnek olarak gösterilebilir. Cami arkadaşlar bu da daha çok sünenle karıştırılıyor. Şimdi sünendeki konuların aynısı bunda da var. Yani fıkhi konuların hepsi var. Ama bunun dışında iman, yaratılış, Kur'an tefsiri, Kur'an'ın fazileti, geçmiş peygamberlerle ilgili kıssalar da içine barındırıyor arkadaşlar. Kitap adı verilen ana başlıklar vardır. Bab adı verilen alt başlıklar halinde yer alır. Buhari, Müslim ve Tirmizi en önemli örneklerdir. Arkadaşlar Tirmizi bir kısmı cami kabul ederken bir kısmı da arkadaşlar sünen olarak kabul ediyor, unutmayalım. Arkadaşlar hem Sahih Buhari'de hem de Müslim'de yer alan hadisler Kur'an-ı Kerim'den sonra en sahih metinler olarak kabul edilmiştir. Bunları özel olarak muttefekun aleyh diyoruz. Yani Buhari ve Müslim üzerinde ittifak ettiği hadis şeklinde isimlendiriyoruz. Şimdi bizim ikinci tasnif olan buraya kadar biz konularını alel ebvaba göre inceledik. İkinci olarak ise arkadaşlar alel rical dediğimiz ravilerine göre düzenlenmiş hadis kitapları vardır. Bunlar da 3 tanedir arkadaşlar. MU'CEM, MÜSNED ve Etraf kitaplardır. Sahabe ravilerin sıralaması müsnedde de karışıktır, mucemlerde alfabetiktir. Şimdi arkadaşlar tek tek inceleyelim sizler için. Mucemler hadisleri ravi adlarına, ravilerin yaşadığı şehirlere, ravilerin kabilelerine ya da müellifin hocaların isimlerine göre tertip edilmiş eserler diyoruz. Neymiş? Yaşadığı şehir, Kabilelere ya da müellifin hocalarına göre isimlendirilmiş eserler diyoruz. Arkadaşlar ilk mucem Taberani'ye aittir. Taberani 3 tane mucem vardır. Büyük, orta ve küçük olarak. Şimdi biz bunları inceleyelim. El Mucemül Kebir. Büyük olarak yazılmış mucemdir. Bu mucemde hadisler, isimler alfabetik olarak sıralanan sahabelere göre gruplandırılmıştır. Demek ki arkadaşlar mucemlerde biz ne dedik? Müellifin hocası yaşadığı ve kabilelerine göre sıralanıyor arkadaşlar. Mucem-ül Evsat dediğimiz orta düzeydeki mucem olarak ise arkadaşlar bu eserde 2000 kadar hocasından almış olduğu 30 bin civarında hadisi hocalarının isimlerine göre bak arkadaşlar. Hocaların isimlerine göre sıralamıştır. Mucem-ül Sagir'de ise arkadaşlar 1000 civarındaki hocasından birer hadis naklederek hazırladığı eserler vardı. 1198'in içinde hadis vardı. Arkadaşlar Müsned de ikinci olarak eserlerde Müsned ise arkadaşlar hadisin ilk ravisi olan sahabilere göre sıralanmasıdır. Bitti. Mucem ne demiştik biz? Yaşadığı şehre göre, hocasına göre ve kabilesine göreyken Müsned'de ilk ravisi olan sahabeye göre sıralanmasıdır. Yani her bir sahabenin hadisi bir arada bulunmaktadır. İlk yazılan Müsned arkadaşlar, bakın unutmayın, Ebu Davud et-Tayalisi'ye ait müsnettir. Ama en önemlisi ise Ahmet bin Hanbel'in müsnedidir. Unutmayalım arkadaşlar. Etraf kitapları, üçüncüsü olarak ise etraf kitapları arkadaşlar. Hadislerin tamamı değil arkadaşlar. Tamam verilmiyor. Başından bir kısmı yani ucu verilip hadisin farklı isnatları yani değişik rivayetleri zikrediliyor arkadaşlar. Bir hadis veriliyor. Ondan sonra o hadisin ile ilgili diğer nakledilen rivayetleri de bir araya topluyor ve ravi zincirine göre bir hadis metni bir araya geliyor arkadaşlar. Bu kitaplar daha çok sahabe sahabe isme göre tertip edilmiş kitaplardır arkadaşlar. Şimdi tasnif döneminin önde gelen kitaplarını inceleyelim. Bakın. Mamer bin Raşid'in Camisi arkadaşlar. Bu ne demiştik? Tasnif döneminin ilk önemli eser demiştik. Yemen'de Ebu Hureyre'nin öğrencisi olan Hemmam bin Münebbih'in sayfasını rivayet ederek günümüze ulaşmasını sağlamışlar arkadaşlar. Tasnif dönemimizin elimize ulaşan en eski eseri Mamer bin Raşid'in Camisi'dir dedik arkadaşlar. İmam Malik'in Muvattası ise arkadaşlar içinde bakın 613 tane sahabe, 285 tane tabi'in, toplam 1720 tane hadis var. En meşhur hocası ise arkadaşlar hatırlayalım ki tedvin dönemini başlatan İbn-i Şihab Ez-Zühri'dir arkadaşlar. Abdurrezzak bin Hammam ve Musannef var. Musannef örneğin ilki sayılıyor dedik. İbn-i Ebi Şeybe'nin Musannefi var. Bu Musannef'in en önemli özelliği başlıklarının birini Ebu Hanife açmış olmasıdır arkadaşlar. 124 mezhepte Ebu Hanife'ye karşı geliyor arkadaşlar. Bakın bunu sorabilirler. İbn Ebi Şeybe yani öncül ve İbn Ebi Şeybe yazmıştır ya da Musannef'tir özelliğidir En önemli özelliği Ebu Hanife işte bir başlık açmıştır. 120 meselede onu tenkit etmiştir, eleştirmiştir, karşı gelmiştir. Yukarıda verilen eser özel öncüllerden aşağıdaki alimlerden hangisine aittir diye de sorabilir. İbn Ebi Şeybe'dir. Bakın. Ahmet bin Hanbel'in müsnedi ise arkadaşlar 1000 kadar sahabenin yaklaşık 28 bin tane hadis içerisinde yer alır. Müsned'in önemli en çok bilinen Müsned Ahmet bin Hanbel'dir. Ama ilki Ebu Davud et-Tayalisi'ye aitti, unutmayalım. Darimi'nin süneni var arkadaşlar. 3500 kadar hadis vardır. Bazıları arkadaşlar Kütüb-i Sitte içerisinde yer alan İbn-i Mace'nin yerine Darimi'ni de eklemiştir. Şimdi Kütüb-i Sitte'yi de işleyelim arkadaşlar. Ondan sonra diğer konumuza geçelim. Kütüb-i Sitte birisi arkadaşlar. Birincisi BUHARİ ve Cami-i Sahih arkadaşlar. BUHARİ hadisleri konularına göre bir araya getiren ilk muhaddistir. Yani şöyle belirtelim. İçinde yaklaşık 7275 rivayet vardır. Tekrarlar çıktığında ortalama 4000 tane hadis kalıyor. Kendi görüşlerini belirtmiştir. Buharihan adı verilen ve BUHARİ okuyan adı altına bir meslek oluşmuştur. Unutmayalım arkadaşlar. Hatta Atatürk TBMM yaşında Buhari'nin camisinde okuttuğu biliyoruz arkadaşlar. Unutmayalım. Kütüb-i Sitte'nin ilk iki kitabı arkadaşlar BUHARİ ve Müslim'in sahihleridir. Sadece sahih hadis derlemek maksadıyla kalem aldıkları için Şeyhan ve de Şeyhayn ismi verilmiştir. Bakın Buhari, Buhari'den çıkıyor Nişabur, Bağdat, Basra, Şam, Kudüs, Fustat, Medine'ye kadar arkadaşlar rıhle dediğimiz hadis toplama yolculuğu yapıyor. İkincisi ise MÜSLİM ve CAMİ Sahih arkadaşlar. Bu da aynı, aşağı yukarı BUHARİ ile aynıdır arkadaşlar. Bilelim bunu böyle. Tirmizi'nin süneni arkadaşlar en önemli özelliği arkadaşlar Tirmizi'nin her hadisin sonunda hadisin sıhhat durumu, bakın sıhhat durumunu ilk içine sokan alimler arkadaşlar diğer kanalları o konudaki fakihlerin ve alimlerin görüşlerini vermesidir arkadaşlar. Ebu Davud ve Süneni 4800 kadar hadis vardır. Fakihlerin delil olarak kullanmaları için ahkam hadisleri toplamayı amaçlamıştır Ebu Davud. Nesai ve Süneni ise arkadaşlar Nesai'nin Kütüb-i Sitte içinde yer alan Süneni kendisinden daha önce yazdığı 11.700 hadisi içeren Es-Sünen Kübra isimli eserini seçtiği 5758 tane hadis vardır arkadaşlar. İbn-i Mace'de 4341 tane hadisi vardır. İbn-i Mace'yi tenkit etmemizin nedeni, yani tenkit demeyelim, eleştirilerin en çok odağında olması nedeni kendi yaşadığı bölgenin ile ilgili söylemiş hadisleri de arkadaşlar bunun için alıyor. Atıyorum mesela nerede yaşıyor? Bağdat mı yaşıyor? Bağdat'la ilgili söylemiş hadisler de içine yer alıyor. Tabi Bağdat Hazreti Peygamber döneminde yoktu ama Şam diyelim. Şam'la ilgili söylemiş hadisler de içinde yer alıyor. Arkadaşlar şimdi bunun dışında Kütüb-i Sitte dışında Kütüb-i Tis'a dediğimiz bir kavram var. Kütüb-i Sitte ismiyle meşhur olan 6 hadis kitabı daha sonraki alimler tarafından en güvenilir kitaplar kabul ediliyor ve dini konularda temel kaynak olarak kullanılmıştır. Aynı şöhrete sahip olan ve sıkça kaynak olarak müracaat edilen İmam Malik Muvattası, Darimi'nin Süneni, Ahmet bin Hanbel'in ise Müsned-i Kütüb-i Sitte ilave edilerek Kütüb-i Tis'a 9 temel kitap oluyor arkadaşlar.
Buraya kadar arkadaşlar sizinle tasnif dönemi konuları ve ravilerine göre yazılmış eserleri de inceledik. Burayı arkadaşlar lütfen dikkatlice notunu alınız. Buradan bir tane soru ben bekliyorum açıkçası. Çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Beğeni ve yorum atarak da destek verebilirsiniz arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum tekrardan.